Arkadaşlar merhaba. Ufak bir bilgilendirme yapacağız sizlere. Malumunuz yaz aylarına geldik. Böcek ısırıkları çoğaldı. Özellikle keneler bizim e, çok canımızı yakmaktadır. Kene bir sinsi hayvandır arkadaşlar. Çoğu zaman ısırdığı yerde kaşıntı, sızlama vesaire olmaz. Olduğunda zaten tespit edersiniz. E, bir kene ısırığında sadece e, arkadaşlar keneyi işte strese sokmamaya çalışın. Çünkü strese girdiğinde zehrini çeker. Örnek veriyorum, kenenin üzerine ateş tutmak, alkol dökmek veya farklı bir işlem uygulamak keneyi strese sokar ve zehrini töker. Bu zehrini töktüğünde çok fazla zamanınız olmayabilir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar yanınızda cımbız varsa cımbızla, eğer cımbızınız yoksa temiz bir poşet ile kenenin vücudunuza en yakın kısmını tırnaklarınızla kancalayarak keneyi hızlı bir şekilde çekip çıkartmanız gerekmektedir. Eğer keneyi e, çıkarttıktan sonra atarsanız tedavinizi olumsuz yönde etkileyebilir. Çünkü e, farklı bir zehri olabilir. Bunun araştırmalarını hastanede yapıyorlar. Çıkarttığınızda keneyi mümkün mertebe atmayın. Temiz bir poşetin içerisine koyun ve en yakın hastaneye başvurmanız gerekmektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz.